Merhaba arkadaşlar, Gizemli Fal Alemi'ne hoş geldiniz. Bugün sizler için tarot falı bakacağız. Falımıza niyet edeceğimiz konu ise şudur. Umutların tükendiği an kartlar yolumuzu aydınlatsın. Yani burada kartlar yolumuzu aydınlatsın dediğimiz e, genel yaşantısıyla ilgili sıkıntısı olan arkadaşlarımız, yani evlilik, aşk, ilişki yönünde, maddi ve manevi yönde gelecek kaygısı olan arkadaşlarımıza bakacağımız bu tarot falında kaderi olarak nasıl bir yön izleyeceklerini tayin eden bir bakım olacak. Buna göre e, yaptığımız bu tarot falı bakımında olumlu ya da olumsuz düşünceler sizlerin hayata dair vereceğiniz kararlarınız içindir. E, İnşallah bu yapacağımız bakım da kaderi olarak sizler için hayırlı olan neyse onu gösterir. Bugünkü tarot falımız arkadaşlar sekiz kart açılımı yapacağız. sekiz kart açılımında e, bir önceki falda da söyledim, tarot falında da söyledim size. İlk kart değil, son kart yaşanılacak olan sıkıntının genel işaretini, genel emmaresini verir. E, bu da sizler için, yani sizlerin hayatınızda seçeceğiniz yol nedir, neler yapmanız gerektiğini veyahut da sizleri neler bekliyor. Bu durumu gösteren bir kart olacak. İzninizle tarot falına başlıyorum. Kartlarımızın arasından seçeceğiz hissettiklerimizi. Şu bizim ilk kartımız olsun. Şu ikinci kartımız. Şu olsun. Şu dördüncü kart. Evet, her kart unutmayın ki sizleri yaşadığınız sıkıntıların ne manada, ne ölçüde olduğunu, yaşadığınız zorlukların hayra döneceğini ya da o hayra dönmeyip de e, sıkıntıların devam edeceğini gösterecek bir kart olacak. Ama inanın e, bugün bir pozitif enerji hissediyorum ve bu hissettiğim enerjiye bakarak da şunu söyleyebilirim. Yani e, birçok sıkıntının son bulacağını, dönemsel olarak bir geçişin, e, geçiş evresi içerisinde olduğumuzu ve e, bu evrenin sonunda önümüzde bir aydınlığın, ferahlığın olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Tütsümüz söndü, onu da bir yakalım.
Evet. Şimdi görmüş olduğunuz gibi sekiz tane kart seçtik. Bu kartların her zaman ilki yaşadığımız, şu an içinde bulunduğumuz sıkıntıyı gösterirken sonuncusu ise bu sıkıntılarının definin olup olmadığını gösteren bir karttır. Buna göre ilk kartta bir karamsarlığa, olumsuzluğa kesinlikle meyil vermeyin. Önemli olan şu son üç kartımızdır. Çünkü bu son üç kart dönemsel geçişin, hayatınızdaki değişikliklerin ne boyutta olacağını ve izlemeniz gereken yolun ne olduğunu gösteren bir karttır. Evet. İlk kartımızda arkadaşlar kupa ikilisi çıkmış. Kupa ikilisi aslında şöyle bir baktığımız zaman ilişki kartıdır. Yani ilişki kartı, kupa ikilisi ters, ters çıktı. Eşler olsun, sevgililer olsun, e, yani sözlü, nişanlı her kim olursa olsun eşler arasında son dönemlerde sanki bir tartışmanın, bir soğuklukların veyahut da anlaşılamayacak, anlaşılamayan bir takım durumların aranızda cereyan ettiğini gösteriyor. Ters çıkmasının sebebi yani e, sebebi ise e, bu son evrelerde sanki bu ayın içinde e, aranızda bir takım soğuklukların olduğunu, kavgaların, husumetlerin, kıskançlıkların yer bulduğunu veyahut da e, iki tarafın aklını, fikrinin, kalbinin, kafasının karışık olduğunu gösteren bir kart. Ters olması tabii ki de ayrılık olarak diye yorumlayamayız ama e, soğukluğun olduğunu gösteren bir kart. İkinci kartımızda ise kupa ası. Bakın ne dedim size, ilk karta hiçbir zaman takılmayın. O şu anki sizin ruh halinizi yansıtandır. İkinci kartımız ise kupa ası. Yani birlikteliklerinize baktığınız zaman e, o birliktelikteki soğuklukların gideceğini, aynı zamanda bu sadece ilişki kartı değildir. Rızkın, bereketin, yani genel manada haneyi, insanları yaşatan bir karttır. Rızkın, bereketin, aydınlığın da olacağını, eşler arasında olsun, hane içinde olsun, yani sözlü, evli, her kim olursa olsun bir takım sıkıntıların son bulacağını, mükafata ereceğinizi, maddi ve manevi olarak, manevi nedir? Kişinin genel yaşantısıdır. Maddi ise rızkıdır. Bu rızkın aydınlanacağını, manevi ise sıkıntıların son bulacağını, soğuklukların kalkacağını, önünüzün aydınlık, yani dönemsel bir geçişin içinde olduğumuzu gösteriyor aslında bu genel yaşantımızda. Bu dönemsel geçişte sıkıntılar bitti, artık son buldu ve bu son bulmanın ardından ise e, ferahlığa kavuşacağınızı, bu vakte kadar yaşamış olduğunuz sıkıntıların ise son bulacağını gösteren bir kart olmuş.
Üçüncü kartımız adalet. Yani adalet kartı ters çıkmış tabi. Adalet bir dengenin hani e, aranızda yaşanmışlık olan ya da hayatınıza dair bir takım sıkıntılarda sürekli istenmeyen olayların cereyan ettiği ve aranı, e, kişinin beklediği sonuçların bu vakte kadar hep terse döndüğünü gösteren bir kart olmuş. Yani siz, yani bu falımızı izleyen arkadaşlarımız birçok haksızlığa uğramış. Belki bu ilişki yönünde olabilir, iş yönünde olabilir, aşk yönünde olabilir, hane içinde olabilir. Yani terse çıkması dengenin olmadığı, e, dengenin olmadığı ve e, sürekli bir hakkınızın yenildiği, üzüntü içinde olduğunuzu ve bu karamsarlığı üzerinizden atma gayreti içerisinde olduğunuzu gösteren bir kart olmuş. Ama ben bu karta baktığım zaman e, aşk olarak yorumlamıyorum. Çünkü yine diyorum bu kart sadece ilişki açılımı olarak değil, genel bir açılım olarak, yani evli olan eşlerin de kaderi olarak onların ne beklediği, sözlü, nişanlı, sevgili olan kişilerin de kaderi olarak onların ne beklediğini gösteren bir faldır. Tarot falıdır. Bu kartın olması ise e, bu zamana kadar birçok arkadaşımızın, bu falı izleyen arkadaşlarımızın hayatında terslik olduğu, hakkı, hani haklarının yenildiği, olumsuzluklar yaşadığı ve başkalarının onların hakkına göz ettiğini, kem ettiğini gösteren bir karttır. Unutmayın bunu. Evet, bu kartımız e, kılıç dörtlüsü. Kılıç dörtlüsü kartımız ise yine e, durağan bir dönemin içinde olduğumuz, hani demiştim ya ikinci kartımızda bir geçişin içindeyiz, hayatımıza dair bir geçişin içerisindeyiz. Bu durağan bir döneminizin olduğunu gösteren bir kart. Durağan bir dönem dediğimiz sürekli bir beklenti içerisinde olduğumuz, yani bir umudu beklediğimiz, aklımızda kalbimizde sanki bir murat var, bir niyet var. O niyetin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini sürekli bir kalben bir beklentinin içinde olduğumuzu gösteren bir kart. Kılıç dörtlüsü. Ee, sabır ile bekleyen kişiler olmuş burada arkadaşlar. Yani bu falımızı izleyen kişiler arasında sürekli sabır eden, sükunet içinde bekleyen bir takım kişilerin olduğunu ama e, tabii bunun sonunda feraha, aydınlığa kavuşacağınıza da kalben inanıyorum. Yine diyorum, bugün çok çok farklı bir hissiyatım var. Pozitif bir enerji var üzerimizde ve e, burada enerji taşlarının da bu kartlarda olumlu bir yön vermesi için zaten özellikle koyduk bunları. Ve şu ana kadar baktığımızda e, kişilerin kadersel olarak olumlu, şey, olumsuz bir yaşantının sonunda olumlu olarak hayatlarını idame edecekleri bir e, şu dört kartımızda bunu görüyoruz. Hayatlarını olumlu yönde idame edecekleri, sıkıntıların son bulduğunu gösteren bir kart olmuş.
Evet. Beşinci kartımızda arkadaşlar e, gördüğünüz gibi e, bu kartımız bize aslında aileyi temsil eden bir kart. Aileyi temsil eden kart dediğimiz yani e, aile kurma içerisinde olan, yani evlilik arifesi deriz ya, aile kurması için, e, için niyetinde olan kişilerin e, bayanlar üzerine diyorum. Çünkü buradaki kartı temsil eden aslında erkektir. Bayanlar için özellikle bunu söylüyorum. Aile kurma çabasında olan kişilerin niyetlerinin gerçekleşeceği, belki hayırlı haber alacağı veyahut da evlilik teklifi alacağı şekilde yorumlanabilir. Ve bir diğeri de hani soğukluk varsa hane içinde, çünkü sadece evlilik değil aile dememin sebebi ise aile içinde e, hanede olan bir soğukluğun da geçeceğini gösteren bir karttır. Son üç kartımıza geldik. Araba kartı. Ee, arkadaşlar bu kart aslında bir murada, bir niyete amel eden, niyet eden bir kişiye. Yani bu falımızda şöyle bir şey var. Bir arkadaşımız var bu falı izleyen. Aklında, kalbinde sürekli hani e, maddi anlamda diyeyim, mal mülk olarak söylüyorum, bir niyeti var. Bu niyet nedir? İşte araba almak olabilir, ev almak olabilir, arsa, tarla, aklına gelen yani bir gayrimenkul gibi düşünün ya da bir mal mülk olarak düşünün. Bir niyet etmiş ve bu niyetinin gerçekleşeceğini gösteren bir kart ve hayatının sos, e, hayatı içinde sürekli bir meşgale olarak uğraş, çaba, e, zorlukları göğüs geren ama bu zorluklar ardından ise muradına kavuşacağını, hani niyet etti, amel etti her ne varsa bunun gerçekleşeceğini gösteren bir kart. Yani ilk kartımızdan başlayıp altıncı karta kadar geldiğimiz zaman dikkat ederseniz ben ne demiştim? Dönemsel bir geçiş var. Bu dönemsel geçiş olumsuzlukların üzerinde e, olumsuzlukların son bulacağını ve e, hayata dair hem ilişki olarak hem iş olarak yani gelecek kaygısı olan kişilerin o sıkıntılarının son bulacağına niyet etmiştik ve buraya kadar geldiğimizde de kişinin muradı neyse o muradının gerçekleşeceğini gösteren bir karttır bu. Kupa üçlüsü, artık zaferi elde tutuyorsunuz arkadaşlar. Yani zaferi elde tutuyorsunuz dediğimiz ise şudur. Yani burada gördüğünüz bayanlar genelde özellikle diyorum. Zaferi elde, kupa üçlüsü hepsi birbirine karşı dönük, sanki bir şeyi kazandık, işte bir hediyeye vakıf olduk. E, verdiğimiz olan bir mücadelede gönül işleri olsun, hane içinde işte bir e, yine diyorum hani mal mülk demiştim ya, bu olsun. Niyetlerinin kabulünün olduğunu gösteren bir kart. Ne demiştim? Son üç kart bizler için önemli. Burada e, uğraş, bu zamana kadar verdiğiniz uğraşlar, vermiş olduğunuz mücadelelerin hani e, nimetinden, hikmetinden faydalandığınızı gösteriyor. Burada ise artık zafere ulaştığınızı, ilişki yönünden de olsun, evlilik yönünden de olsun, e, işinizin, rızkınızın, bereketinizin yönünden de olsun, zafere ulaştığınızı, yani bu sıkıntılar Allah'ın izniyle son bulduğunu gösteriyor. Kupa şövalyesi. Bu erkeklere has bir karttır aslında. Son kartımız aynı zamanda. Erkeklerin e, içinde bulunduğu sıkıntılarda sanki şöyle bir şey var. Bir korku, bir evham var akıllarında. Bu ilişki, o ilişkide hani e, atılacak olan adımlarda daha doğrusu kendilerine karşı bir güvensizlik hissiyatı var. Kafa karışıklığı diyoruz biz bu. Kalplerinde bir evham, vesvese var, korku var, gelecek kaygısı var. Ama bu kart e, şunu da gösteriyor. Düşüncelerin yersiz olduğunu, yani sen aklında kalbinde geleceğe dair, bu evlilik de olabilir, işte işinle alakalı, rızkınla alakalı bir niyetin de olabilir, muradın da olabilir. Bu karta baktığımız zaman o aklında kalbinde bulundurduğun evham ve vesvesenin yersiz olduğunu gösteren bir kart arkadaşlar. Unutmayın bunu. Çünkü e, sen sürekli olumsuzluk düşünürsen, bu hayatına dair baktığımız zaman sürekli bir olumsuzluk durumları üzerinizde cereyan eder. Çünkü falın başında ne dedim? Umutların tükendiği an kartlar yolumuzu gösterecek. Bu son karta baktığımız zaman da bize dediği şudur ki sen aklında kalbinde evhamı yaptığın sürece adımını atamazsın. Ama o evhamı, vesveseyi yenip de adım attığın zaman son iki kartımızda da gördüğümüz gibi senin aklından kalbinden geçirdiğin muratlarının e, tez vakitte hayra döneceği. Çünkü dönemsel geçişler, tabii geçmişe dair bir korku, bir evham yaşadık. Bu korku ve evhamın son bulacağı, artık senin için bir dönüm noktası olduğunu, sıkıntıların son bulacağını, e, bu dönüm noktasında hem ilişki olarak hem evlilik olarak işte hem rızık bereket olarak tabii e, epey bir zaman olarak yaşadığınız bir takım sıkıntılarınız var. İleriye dönük temkinli adımlar atmak istiyorsunuz ama e, bu temkinli adımları atarken de biraz cesaret sahibi olmalısınız. Çünkü bazı şeyleri e, hayata dair geçe bıraktığınız zaman birçok şeyi de kaybetmiş olacaksınız. Benim burada hissettiğim şu, kişi, erkek kişiler için söylüyorum. Erkek dostlarımız için. Aklınızda, kalbinizde bir kaygı, bir evham var ama o evhamı yenin. Çünkü e, şu anki zaman dilimi bizler için dönemsel bir geçişin olduğu e, zamanı gösteriyor. Ve bu dönemsel geçişte ne yaptınız yaptınız. Geride bıraktığınız sizlerin kaybı olacaktır arkadaşlar. Bunu unutmayın.
Tarot falımıza burada son verirken sizlerden ricam Gizemli Fal Alemi YouTube kanalımızı ve Instagram adresimizi takip ederek bizlere destek verebilirsiniz. Aklınıza kafanıza takılan bir sorunuz olursa da Instagram üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun dostlarım.